Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte harika bir video ile beraberim. Bugün bekleyin, neden karanlık oldu? Ha, tamam. Evet, bugün akvaryumumu tanıtacağım. Bir tane daha akvaryum var, o içeride. Onda e, belki bu da, bu videonun devamında şey yaparım, gösteririm. İlk önce akvaryum otuz beşe yirmi iki. İçinde on bir adet balık var. Ee, geçen e, bugün bir tane öldü. Sonra dün bir tane öldü. Öyle iki ta, e, o ilk ölenler de Molly'ydi. Hemen göstereyim. Biraz hareketlendirelim. Gördüğünüz gibi çok fazla dışkı yapıyorlar. Şimdi üç adet burada zebra Danilo tetramız var. Zebra tetra zebra falan diyorlar. Şu mavi olan çok hareketli. Şu sarıyı, şu sarının yüzünü gören cennetlik. üç adet bundan var. üç adet molly vardı. iki tanesi öldü, bir tane kaldı. Onu da tek bırakmayacağım. Ondan sonra e, bu beş adet neon şey norm, e, transgenetik tetramız var. Gördüğünüz gibi mavi var, burada sarı var, burada yeşil var, burada mor var, şurada da turuncu var. Ee, böyle şu şunu birazdan e, dikeceğim yeniden. Haberiniz olsun, sonra niye dikmiyorum falan diye. Ondan sonra şurada bir adet molimiz var. Bunu tek bırakmayacağım dedim. Alacağım. Ondan sonra nerede vatozumuz? Bir adet burada vatozumuz var. Gördüğünüz gibi bu akvaryumu da beğenmeyenler artık ne diyeyim. Başkalarının videolarını beğeniyorsunuz da bizimki, benimkini neden beğenmiyorsunuz Allah. Hemen size burada A Q yirmi e, hemen bakayım. Bakın burada A Q iki yüz bir F modelimiz var. Şelale motor. Hemen göstereyim kutusunda. Çok işe yarıyor gerçekten. Hatta e, bir iki üç günde falan berraklaştı. Şu akvaryumun şeyini göstereyim. Gördüğünüz gibi.
Tek sorunu şu alt, şu arkada şey yapışmıyordu. Vantası, onu da ben çıkarttım. Diğer akvaryumun fil, e, filtresine taktım. O içerideki akvaryumun filtresi de şey, içten filtre mi diyorlardı? Bir şey diyorlardı. Ama o içerideki vatoz da leopar vatoz. Onlar bu akvaryumun ebatlarında falan olabiliyor. Onu da satmayı düşünüyorum. Sa- e, kime satayım? Eğer sizin ihtiyacınız varsa size satayım. Yorumlara gelin orada. Gördüğünüz gibi vatosumuz çok iyi iş yapıyor. Hatta zoom yapayım şöyle. İnşallah gözüküyordur. Evet, gördüğünüz gibi. Ondan sonra yeşilin gözü de yeşil arkadaşlar. Bunu bilen, pardon. Bunu bilenler yoruma gelsin, bakın. Gözüküyor mu acaba? Gördüğünüz gibi. İnşallah iyi çekimleri de sağlayabiliyorumdur. Gördüğünüz gibi yakından çekim bu şekilde. Ben turuncuyu merak ediyorum. Turuncuyu hiç çekmemiştim. Gördüğünüz gibi çok güzel renkler. Hemen şeye bakalım, molimizde bir hastalık falan mı var acaba tüm molilerde? Yo, beyaz benek hastalığı falan olabilir diye korktum. Arkadaşlar şu şu pembe var ya, zebra deniliyor. Heh, o işte felç geçirdi maalesef. Bir kaza oldu. O, şu maviyi zoomlayayım diyeceğim. Mavi çok hareketli. Ay, yanlışlıkla diğer maviyi zoomladım. Nerede? Kameralara oynuyor galiba. Neyse, onu şey yapamayacağız. Pembeyi, o da bir hareketlendi. Sarı. Sarı. Dur, sarı. Aha. Onu da biraz yakalayabildik. Vatosu iyice bir yakın çekim almayı deneyeceğim. Hemen şeyi silelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir vatosumuz var burada. Evet, hemen yemini de göstereyim.
Sonra betamızı da göstereceğiz arkadaşlar. Kuyruk erimesindeydi. Kuyruk erimesinde şey yapacaksınız arkadaşlar. Ee, biraz kaya tuzu dökeceksiniz her değiştirdiğinizde şeyi, e, akvaryumu. Ben fanusta bakıyorum. Onu en yakın zamanda bir akvaryum almayı düşünüyorum. Ya çok e, kare bir akvaryum. Gördüğünüz gibi burada yem var. Biraz şuraya dökülmüş. Onu hemen elimle alacağım. Altına biraz kaçtı ama olsun. Ah, bekleyin arkadaşlar. Abo, hep yere döküldü. Neyse bir şey olmaz, orayı süpürürüz arkadaşlar. Hatta elimle de bir yandan şöyle şey yapayım. Hatta ışığı açalım. Siz buna, şu güzelliğe bir bakın. Evet, gördüğünüz gibi biraz çok azıcık, çok. Onu alalım. Bunu balıklara mı vereceksin gerçekten diyenlere? Hayır. Şüpheli. Ha, gerçekten. Diğer akvaryuma ne koyayım onu da siz belirtin. Çünkü ben e, bulamadım ne koyacağımı. Şunları şöyle de atarım. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hı. Gördüğünüz gibi hemen farklı bir açıdan baktıracağım size. Böyle bakınca çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle yani. Böyle eninden değil de işte anladınız siz. Gördüğünüz gibi çok güzel. Böyle. Bu suyu her zaman devir daim yapıyor bu. O yüzden de su devir daim yapıyor da hem havalı kalmasını sağlıyor akvaryumun. Tüm akvaryumun. Hem de e, içindeki sünger sayesinde e, akvaryumun içindeki tüm suyu, yani pis suyu, pislikleri falan hep içine çekiyor. Onu da detaylı bir şekilde göstereceğim malzemelerimi. Bir tane aşılama hortumu almak zorundayım ya. Zar zor alıştırdık işte bunların suyuna. Gördüğünüz gibi çok güzel bir anahtarlığımız var şurada. Bir şey koyamadım, figür falan. Bulamadım yani. Ben de bunu koydum. Vatozumuz ilk önce e, her zaman bak her zaman e, şeyi ismi neydi? Heh.
Filtreyi, ondan sonra filtrenin altını hep hep bu tarafı. Hatta şöyle göstereyim. Hep bu tarafı. Hiç buraya gitmek yoktu. Buraya gitmek yoktu. Arka tarafa gitmek yoktu. Buraya hiç gitmiyordu. Ondan sonra leopar vatozu bir koydum. Bir baktım buradan ayrıldı. Buraya geçti. Yok, ilk önce şu arka tarafa geçti. Ondan sonra şöyle geçti. Sonra böyle de geçti. Öyle öyle her yeri emciklemeye başladı. Gördüğünüz gibi Molly'lerin ağzı benim çok dikkatimi çekiyor. Kamyonun arka tarafı var ya, oraya benziyor. Dur netleştireyim. Bakın. Bana öyle geliyor yani. Size nasıl geliyor bilemem ama. Evet arkadaşlar. Şimdi elimi tam böyle yapacağım. Böyle elimi tam geçireceğim. Diğer akvaryuma geçeceğiz böyle. Tak yapacağım. Bak tak yapacağım. Yukarıdan aşağı doğru. Hop. Evet arkadaşlar. Ee, diğer yere gidemedim. Müsait değildi. Gördüğünüz gibi nasıl sinirlendi. Bakın bak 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 bak. Burada biraz kuyruk elemesinde kuyruğunu açtırayım arkadaşlar. Ee, bir de şey yapacaksanız e, yani agresifleştirecekseniz, eğitecekseniz bir tane ayna yeterli oluyor. İzleyin şimdi. Sadece aynayı ona göstermeniz yeterli olacaktır. Tabii ki de görürse yani. Gelir misin? Beta. Erkek betamız, ona dişi alınacak. Suyunu değiştirdiğim için buradaki baloncuklar gitti. Yoksa böyle hep baloncuk yapmıştı o alan. Dişi yani üreme zamanının geldiği, gördüğünüz gibi hemen buradan olmazsa, çok uzaktaysa siz aynayı da batırabilirsiniz. Şu şekil. Şimdi arkadaşlar hemen nerede? Kaç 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 gel. Kesinlikle balığa dokunmuyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılabiliyor. Birazdan kabaracaktır. Gel. Netleştiremiyorum.
Gördüğünüz gibi. Burada bir adet dalımız vardı. Onu çıkarttım. Neden çıkarttım bilmiyorum. Geri koyalım. Bakın şimdi. Bakın nasıl şişti. Görüyor musunuz? Yan taraflarını. Hem üstten de bakılınca bayağı fark ediliyor. Bakın gördünüz mü? Hemen aynen oraya geldi. Nasıl kabardı. Ya e, böyle yorum falan gelecek nasıl bakıyorsun diye. Ben bedavaya almıştım bir arkadaştan. O şey yaptı. Getir verdi. O da kuyruk erimesindeydi galiba. Arkadaşlar bu arada size portremi göstereyim. Tuvalimi. Portre neydi? Ya çok kötü oldu. Bunu hatta atacaktım. Niye atıyorum? Öylesine dursun dedim. Hemen göstereyim. Aslan var bir tane. Beşiktaşlıyım ama başka resim kalmamış mecbur. Bir de buradan sonra yoktu aslında. Burayı ben devam ettirdim. Şu yaprağın şu kısmı da yoktu. Burayı da ben devam ettirdim. Ondan sonracığıma neresi yoktu? Şu bulutun yarısı falan yoktu galiba. Ondan sonra şu ağacın komple yarısı yoktu. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunu direkt çöpe atacağım. Gördüğünüz gibi şurada taşırdım. Yani uygun fırça olmadı. Gördüğünüz gibi şöyle aslanın kuyruğuna falan geldi. Şurada. Çok kötü oldu şu kulak falan. Ama çizmesi iyi. Sadece şey kötü. Boyaması. Bir de çok fazla renk istiyordu arkadaşlar. Yapamadım maalesef. Gördüğünüz gibi diğer akvaryumu da balıklarla birlikte bekleyin arkadaşlar. Şunu şey yapayım. Heh. Diğer akvaryumu da balıklar ile birlikte e, size göstereceğim. Yani hem sürpriz de olmuş olacak. Bugünü bekleyin. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ama ilk önce like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa evinize gelip baskın atarım ha.